Genel Müdürlüğümüz Destek Hizmetleri Dairesi Başkanlığı Odun Kömür Mal Alımı ihalesine hoş geldiniz. Elektronik ortamda yapacağımız ihalemize ait oturumu başlatıyorum. Öncelikle idaremizce hazırlanan ihale konusu için yaklaşık maliyetini açıklıyorum. yedi yüz doksan sekiz bin dokuz yüz doksan yedi Türk Lirası elli kuruş. yedi yüz doksan sekiz bin dokuz yüz doksan yedi Türk Lirası elli kuruş. Teklifleri açıyorum. İhale tarih ve saatine kadar iki adet e, teklif gelmiştir. Bunlar sırasıyla birinci istekli Ramazan Bayrak, ikinci istekli Depo İnşaat Gıda Mahrukatçılık Limited Şirketi. Birinci istekliden başlıyoruz. Ramazan Bayrak. Ramazan Bayrak isteklisinin teklif mektubu altı yüz on beş bin altı yüz yetmiş beş Türk Lirası. altı yüz on beş bin altı yüz yetmiş beş Türk Lirası. Geçici teminat mektubuna bakıyoruz. Nakit olarak yatırmıştır. yirmi bir bin Türk Lirası.
Uygundur.
Yeterli bilgiler tablosunu açıyoruz. Gerçek kişi, teminata ilişkin bilgiler beyan edilmiştir. Yeterli bilgiler tablosunu kaydediyoruz. İkinci isteklimiz Depo İnşaat Gıda Mahrukatçılık Hayvancılık Hırdavat Temizlik Sanayi Ticaret Limited Şirketi'nin teklif mektubunu açıyoruz. altı yüz yirmi beş bin dört yüz Türk Lirası. altı yüz yirmi beş bin dört yüz Türk Lirası.
Teminat mektubuna bakıyoruz. Elektronik teminat mektubu sunmuştur. yirmi iki bin tutar.
Uygundur.
Tarih on altı on iki iki bin yirmi dört. Yeterlik bilgiler tablosunu açıyoruz. Ortaklara ait bilgiler sunulmuştur. Yöneticiye ait bilgiler sunulmuştur. E, teminat mektubuna ilişkin referans numarası beyan edilmiştir. İki firmamızın da belge eksikliği yoktur. Ee, evet arkadaşlar, ihalemize ait komisyonunca yapmış olduğumuz oturum tamamlanmıştır. İhale kararı detaylı inceleme sonrasında EKAP üzerinden bildirilecektir. Hepinize teşekkür ederim.